Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Cemaatin üstüne. Peygamber dağıtı kabağını nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Getiriniz alayım ol. Ya Allah ya Bismillah.
Evet.
Geçtim.
Kabakçı Salih'ten.
Hayırın olsun şey.
Evet. Kabak kesimini izliyorsunuz. Kabağı kesiyor bakın. Amma ne kabak ha? Bal kabağı.
Al kabak, al! İster al, ister alma.
Evet. Bal kabağın yarısı çıktı. Diğer yarısı var.
Kabak da kabak, başka kabak bu kabak.
Ne olmuş lan?
Bir daha keseyim ben sana. Ya Allah, ya Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah Allah!
Maşallah.
İşte bu kadar.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar kabağın içini? Bakın he. Kabağın içini gördünüz mü?
Gördüm.
Evet. Salih Bey'i de görüyorsunuz. Biraz sonra türkü çağıracak bu.
Buyurun ablam, buyurun.